Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok ama çok pratik, sadece iki malzemeyle hazırlanan ve çok hafif bir tatlı tarifi paylaşacağım. Tatlımızda şeker yok, un yok. Sadece iki ana malzemeyle çok kısa bir sürede çok hafif, çok nefis bir tatlı hazırlayabilirsiniz. Bu tatlıdan çekinmenize hiç gerek yok. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Sizleri bekletmeden hemen bu nefis tatlımın yapılışına geçiyorum. Nasıl yaptığımı hadi buyurun hep birlikte izleyelim. İncir uyutması için ihtiyacımız olan malzemeler sadece incir ve süt arkadaşlar. Şeker yok, un yok. Gerçekten çok hafif ve çok pratik ve de çok lezzetli bir tarif. Eğer daha önce denemediyseniz hiç vakit kaybetmeden denemenizi tavsiye ediyorum. Ben denemekte biraz geç kalmışım. Gerçekten geriye dönük yapmadığım günlerin pişmanlığını yaşıyorum. Siz siz olun, bir an önce deneyin derim. İncir uyutması için 15 tane incir kullanacağım. Daha sonra üzerini süslemek için de 2-3 tane daha incir kullanacağım. 1 litre de sütümüz var. Sütümüzü ocakta ılınmaya bıraktım. İncirlerimi güzelce yıkadım. Şimdi üzerine sıcak su ekleyeceğim ve sıcak suda yarım saat kadar bekleteceğim yumuşamaları için. Yıkamış olduğum incirleri şöyle kaseme alıyorum. Üzerine sıcak su ekleyeceğim. Bu arada kızım da artık yürümeye başladı ve sağ olsun beni hiç yalnız bırakmıyor. Küçük bebekle bir şeyler yapmak gerçekten hiç kolay değil. Yıkamış olduğum incirlerimin üzerine sıcak suyu ekliyorum. Şöyle bir 10-15 dakika kadar sıcak suyun içerisinde bekleteceğim. Daha sonra doğrayacağım. İncirlerimi yarım saat beklettikten sonra suyunu süzdüm. Şöyle uç kısımlarını bıçakla kesiyorum. Şöyle arkasını da alıyorum. Ve incirlerimi minik küpler halinde doğruyorum. Bu şekilde. Burada da incir uyutması için kullanacağım 1 litre sütüm var. Sütü kaynatmıyoruz arkadaşlar. Sütümüz kaynama noktasına gelmeden altını kapatıyoruz. Ben şu an altını kapattım. Normal yoğurt mayalarken yaptığımız gibi parmağımızla kontrol ediyoruz. Eğer parmağımızı yakmayacak seviyeye geldiyse incirlerimizi ilave ediyoruz. Sütüm şu an parmağımı yakmayacak sıcaklıkta. Hemen doğramış olduğum incirlerimin üzerine ilave edeceğim. İncirlerimi boşaltıyorum.
İncirlerin üzerine yoğurt mayalama kıvamındaki sütümü ekliyorum. Hızlıca blenderdan geçiriyorum arkadaşlar. Uyutmasını pürüzsüz olacak şekilde blenderdan çektim arkadaşlar. Hemen şimdi vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde kaselerime paylaştırıyorum. Sadece 5 dakikanızı ayırarak bu nefis tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Hem çok pratik hem de çok sağlıklı. İçerisinde sadece süt ve incir var. Hiçbir şekilde şeker koymuyoruz, un koymuyoruz. İncir uyutmalarımı kaselerime paylaştırdım. İncir uyutmalarımı kaselerime yerleştirdim. Şimdi üzerini önce şöyle bir tepsiyle kapatıyorum. Ve tepsinin üzerini de sofra beziyle örtüyorum. Şu an yoğurt mayalar gibi kapattık. Bu şekilde oda sıcaklığında 1,5-2 saat kadar dinlendireceğim. Daha sonra da dolaba kaldıracağım. Aradan 1,5 saat geçti. Şimdi mutfak bezimi alıyorum. Tepsiyi de alıyorum. Oda sıcaklığında uyutmalarımı dinlendirdim. Şimdi dolaba kaldıracağım. İncir uyutmalarımı 2 saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Çok güzel bir şekilde kıvam aldılar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın. Yani kesinlikle yumuşak değil, yoğurt gibi mayalandı. Şimdi süsleyeceğim. Uyutmaların üzeri için bu şekilde incirler dilimledim. İncir dilimleriyle süslüyorum. Şöyle kenarlarına da antep fıstığı serpiştiriyorum.
İncir uyutmalarımız servise hazır. Son derece pratik ve çok hafif bir tatlı. Hiç yorulmadan çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Kıvamını yakından görmenizi istiyorum. Öncelikle güzel yorumlarınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok destek oluyorsunuz. Eğer ki sizlerin desteği olmasa ben minicik bebekle bu kadar tarifi yapamazdım. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi tatlımızın kıvamını paylaşacağım sizlerle. Şöyle birazcık daha yakınlaştıralım. Şöyle arkadaşlar. Çok hafif ve çok lezzetli. Diyet yapanlar bile rahatlıkla tüketebilirler diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tariflerimi izledikten sonra beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.